Listede bir de boya işi var.
Evet. Gözü yormayan bir renk seçin lütfen. Dün gece uyuyamadım.
Sizin artık şirkette kalacak olmanız beni çok üzüyor. Evde bir problem mi var?
Teşekkürler. Merhaba Selman Bey. Buyurun.
Merhaba Can Bey, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Sizler nasılsınız? Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Yok ne sıkıntısı efendim. Ya, ya, fevkalade güzel gelişmeler var. Özlem kızımla biletimizi aldık.
Bilet mi? Ne bileti?
Ya ucuza buldum aldım efendim. Kampanya falan varmış.
Anlamadım. Benden haber bekleyin demiştim.
Ya Özlem kızımız bu aralar çok yoğun. Bugünden başka boş gün yokmuş.
Bugün mü?
Ha, evet bugün. İsterseniz bir vereyim bir alo desin ha.
Selman Bey durun bir. Siz biletinizi saat kaça aldınız?
on üç otuz Sabiha Gökçen.
Tamam. Siz indiğinizde haber verin, ben sizi karşılarım.
Eksik olmayın efendim. Adana'dan bir emriniz var mı?
Yok, teşekkürler. Siz gelin yeter. İyi yolculuklar. Nereden başıma bela ettim ben bu adamı?
Buyur abla. Nasılsın, iyi misin?
Hiç iyi değilim Sevim.
Neden? Ne oldu? Kızları buldum ya, daha ne istiyorsun?
Müdür Özlem'i aldı, İstanbul'a geliyor.
E, iyi, ne yapalım canım, gelirse gelsin.
Ne demek ne yapalım? Özlem Ferah'ın dönem arkadaşı, beraber büyüdüler. Şimdi ona diyecekler ki arkadaşların kim, o da onun ismini verecek.
İspatı yok ki ablacığım, yani söylerse söylesin, ne yapalım?
Tamam Sevim. Tamam, bundan sonrasını sen hallet. Benden bu kadar.
Hayırdır? Sen şirketin yolunu bilir miydin? Yoksa çalışmaya mı karar verdin?
Yok, hiç öyle bir niyetim yok. Daha ziyade bu engellenemez yükselişinle ilgili konuşmaya geldim.
Ne bu şimdi?
Biz seninle aynı evde büyüdük. Ama ben seni hiç tanıyamamışım.
Anladım. Mevzu derin. İstersen sonra konuşalım.
Ha yok, kısa sürecek.
Sen kim oluyorsun da benim kardeşimin duygularıyla oynuyorsun?
Yavaş ol. O duygulardan bende de var.
Ha, o yüzden mi babamla bir olup kızı perişan ettiniz?
Başar, bu çok uzun bir hikaye.
Biz nikah masasında terk edildi sanıyorduk. Efe'nin hiç günahı yokmuş.
Bence bunu babanla konuş. Ben kendi payıma düşeni Hande ile konuşacağım. Şimdi çek arabanı.
Bu işten bu kadar kolay kurtulamayacaksın.
Biz birbirimizi biliriz. Bence beni bu kadar çabuk harcama.
Alo.
Ferah, nasılsın?
İyi, yoldayım. Geliyorsun değil mi?
Geldim bile. Şimdi park edeceğim.
Tamam, ben de geldim sayılır.
Tamam, görüşürüz. Selam.
Aleykümselam.
Korkmaz. Merhaba.
Merhaba.
Sağ ol abi.
Alabilirdi.
Korkmaz. Bu işi daha fazla uzatmayalım. Her geçen gün senin aleyhine.
Tamam ya. Siz Narin'i ikna edin, gerisi kolay.
Narin'i ikna edin mi? Biz hala Narin Hanım'ı ikna etmeye mi çalışacağız? Nerede o?
Bahçede.
Nerede hani?
İçeri gitmiştir. Abi sen Narin'i gördün mü?
Ha, tableti verdi indi aşağıya.
Ha, tuvalete mi gitti acaba? Ferhat sen bir baksana.
Yok işte yok. Belli ki kaçmış.
Telefona da cevap vermiyor.
Bir kıza sahip çıkamadın. Bir kıza sahip çıkamadın.
Ne bağırıyorsun be?
Bağırmıyorum. Belliydi bunun böyle olacağı.
Gençler bir sakin olun. Alıp başına gidecek hali yok ya.
Abi bu sana çıkarken bir şey dedi mi?
Yok, tableti verdi direktman arkaya doğru gitti.
Tabii ya. Biz geçen sefer oradan kaçtık. Oranın sokağa çıktığını biliyor. Kesin oradan kaçtı.
Çoktan gitmiştir o. Merhaba bu arada, ben Can.
Capi.
Tableti bir alabilir miyim?
Tabii.
Ah be Narin'im. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Neredesin ya?